So I heard Secret Wars is finally going to introduce. You get reception down here?
I don't have a phone.
Şimdiye kadar Secret Wars hakkında bir sürü video hazırlamıştım ama en detaylısı bu olacak. Çünkü her seferinde Secret Wars'un ne kadar büyük bir içerik konseptine sahip olduğunu söylüyoruz ancak bir türlü doğru düzgün anlatamıyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden biri ise örnek verebileceğimiz tek kaynağın çizgi romanlar olması ve sadece çizgi roman panelleri kullanarak herkese hitap etmek neredeyse imkansız. İşte bu yüzden Marvel'ın yeni bir oyunu için yayınlanan görüntüler üzerinden sizlere Secret Wars'ta neler yaşanacağını göstereceğim dostlar. Nasıl oluyor da Secret Wars'ta herkesi görebiliyoruz diye merak edenler için en detaylı video bu olacak. Ancak videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Marvel Strike Force isimli oyunun tanıtımında Battle World'ü görüyoruz. Battle World yani savaş dünyası Secret Wars'un geçeceği mekanı gösteriyordu. Şu an MCU'da Loki'nin elinde tuttuğu her bir zaman çizgisinde birbirinden farklı dünyalar var. Ve Loki bu dalları bıraktığı anda 616 evreni dışında hepsi parçalanacak. Sonuç olarak Doktor Doom diğer dünyaların hepsi yok olmasın diye her bir evrenden kurtarabildiği kadar parçayı Void yani boşluk olarak bildiğimiz bir gezegende toplamaya çalışacak. Farkındaysanız bu dünya aslında bölümlere ayrılmış durumda. Mesela bir bölgede zombi evreninde yaşayan karakterleri göreceğiz. Marvel Zombies serisinde yer alan Zombie Scarlet Witch'in hakim olduğu bir bölge olacak. Zaten bu yüzden Marvel'ın Disney Plus'ta Marvel Zombies dizisi geliştirdiğini görüyoruz. Şimdiye kadar Marvel'da izlediğimiz hiçbir şey boşuna değildi. Hepsi her evrenden bir parça içerecek ve bu Battle World dediğimiz dünyada toplanacaklar.
Up for an adventure?
The battle they will sing about for ages.
Başka bir bölge tamamen Knull ve onun simbiyotlarına ait olacak. Knull bu bölgenin hükümdarı olarak yaşayacak ve bir noktada onunla da savaşacaklar. Bambaşka bir bölge ise King Thanos'a ait olacak ve Avengers ekibi zamanı geldiğinde King Thanos'la da savaşacak. Aslında Battle World'ün eyaletlere ayrıldığını ve her bir evrenden kopartılan parçanın bir alfa tarafından yönetildiğini göreceğiz. Ancak bütün bu eyaletleri yöneten ve idare eden kişi Robert Downey Jr.'ın Doktor Doom'u olacak. Avengers Doomsday filminden sonra Doktor Doom o kadar büyük bir güce sahip olacak ki kimse ona baş kaldıramayacak. Herkes kendi bölgesini idare etmeye devam ederken bu şekilde bir yönetim anlayışı benimsenecek. İşte bu yüzden Secret Wars mükemmel bir potansiyele sahip diyoruz çünkü her evrenden bir parça devasa bir gezegende toplanmış olacak. Kimsenin kimseye karışmaması gerekirken bu düzenin uzun sürmeyeceğini ve eninde sonunda büyük bir savaşın başlayacağını göreceğiz. Bir bölgede Apokalips hüküm sürecek, bir bölgede Mephisto hüküm sürecek ve bu şekilde aslında sonsuz ihtimallere sahip olan bir dünya izleyeceğiz.
Ve bütün bu bahsettiğim düzen Avengers Doomsday filminden sonra kurulacak. Zaten beni bu kadar heyecanlandıran şey de tam olarak buydu. Marvel'ın çöküş dönemi olduğu söylenirken bu kadar büyük bir hikayeyi nasıl işleyeceklerini ve nasıl devam ettireceklerini merak ediyordum. Ayrıca Battleworld'de geçen birkaç farklı hikaye göstereceklerini de sizlere söylemiştim. Mesela World War Hulk mevzusu gibi. Çünkü World War Hulk olaylarından sonra bizim Hulk'ın Maestro Hulk'a dönüşmesi gerekiyordu. Aynı şekilde Maestro'nun da Battleworld'de bir krallığa sahip olduğunu göreceğiz. Yani bir eyaletinde Maestro tarafından yönetilecek olması bence son derece önemli. Aslında Secret Wars'un temel felsefesi tamamen bu olacak. Doktor Doom bu noktada her bir diyar için caydırıcı bir güç unsuru. Zaten Doktor Doom çoklu evrende yaşayan en güçlü varlık olmasaydı Battleworld'u yaratması imkansız olurdu. Ama yine de hala bilmediğimiz belli başlı konular da var. Her ne kadar evrenler tek bir dünyada birleşecek olsa da aralarında bir güç bariyeri olup olmayacağını bilmiyoruz. Sonuçta bir noktadan sonra herkesin Doktor Doom'a isyan ettiğini göreceğiz. Hem Avengers ekibi hem de düşmanlar Doktor Doom'u alt ederek yeni bir Big Bang yaratmaya çalışacaklar. Çoklu evrenin yeniden başlaması için verilecek olan savaşı da Secret Wars filminde izleyeceğiz. Ama bu noktada Marvel, Avengers Doomsday filminden sonra bu sonsuz içerik deposunda geçecek birkaç farklı film üzerinde çalışmaya devam ediyor. Her ne kadar şu anda Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars filmleri arasında bir sene var gibi görünse de Secret Wars'un ertelenme ihtimali çok yüksek. Sizlere söylediğim gibi Battleworld'un eyaletlere ayrılması aslında bu noktada çok önemli bir durum. Çünkü Spider-Man'in 4. filmi geldiğinde tamamen farklı bir bölgede geçecek. Böylece filmde diğer MCU ve Secret Wars karakterlerini göremeyeceğiz. Hem filmlerin bütçesinden tasarruf edecekler hem de Battleworld'e geçen filmleri bir seri halinde vizyona sokacakları için deli gibi gişe yapacaklar. Mesela Battleworld'un bir bölgesinde Avengers ve birçok farklı evrenden bir araya gelen karakterler King Thanos'la savaşacaklar. Başka bir bölgede ise X-Men ekibi Apocalypse'le savaşacak. Spider-Man 4 filminde ise Knull'un bulunduğu diyarla ilgili bir şeyler izleyeceğiz. Sonuç olarak her filmde aslında Doktor Doom'a değinecekler. Mesela Spider-Man 4 filminde Doktor Doom yer alacak ve işte Doktor Doom'u bu sayede göreceğiz. Çünkü tüm bu bahsettiğimiz diyarların yöneticisi God Emperor Doom olacak. Spider-Man 4 hakkında konuştuğum bir videoda Doomsday'den sonra Peter'ın başka bir evrene gideceğini ancak bunun farkında olmayacağını söylemiştim. Aslında Spider-Man'in 4. filminde 616 yani 199.999 evrenini izlemeyeceğiz. World War Hulk filminde ise 616 evrenini göreceğiz. Meydana gelen süper asker çılgınlığının temelleri Captain America Brave New World ve Thunderbolts filminde atılıyordu. İşte bu yüzden ekibin bir kısmı da Hulk'la savaşmak zorunda kalacak ve bu Hulk 616'nın kralı olarak Maestro'ya dönüşecek. Yani diyeceğim o ki dostlar, aslında Battleworld'e geçecek olan çok fazla içerik var. Şimdiye kadar sizlere sadece filmlerden bahsettim ancak bunlar dışında dizilerin de geleceğini unutmayın. Marvel'ın 2025 yılında gelecek olan dizileri açıklandı ancak 2026 yılında hangi dizilerin geleceği hakkında en ufak bir açıklama bile yapılmadı. Bizim bildiğimiz içerikler ise Ghost Rider, Silver Surfer ya da Vision Quest gibi yapımlar olacak.
Bakın mesela bu noktada saydığım dizilerinde her birinin farklı boyutlarda büyük önemleri var. Mesela Vision Quest dizisinde Ultron'un geri döneceği ve hatta Ultron'u seslendiren adamın yeniden MCU'da yer alacağı açıklandı. Ultron'u geri getiriyorlarsa Battleworld'de bulunan bir diyarın tamamen Ultron'un kontrolünde olması elbette kaçınılmaz olacak. Özellikle What If 3. sezon fragman incelemesini izlediyseniz Vision'ın yönetmeye çalıştığı ve Ultron'ları kullandığı bir gerçeklik izleyeceğimizi görmüşsünüzdür. Ghost Rider zaten direkt olarak Mephisto'nun hakim olduğu gerçeklikle doğrudan bağlantılı bir karakter olacak. Silver Surfer karakteri ise Fantastic Dörtlü filminden sonra yine hikayesini izleyeceğimiz bir MCU karakteri olarak karşımıza çıkacak. Marvel'ın her diyarda birbirinden farklı kişileri yönetici yapması bu bahsettiğimiz düşmanların her birini aslında boss fight yapıyor. Yani bu saatten sonra izlediğimiz her yapımın Secret Wars'ta çok büyük önemi olacağını sizlere net bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. What If serisinden tutun da Marvel Zombies'e kadar her birini Secret Wars'ta gösterecekler. Hatta belki de ilk başta tüm diyarlar arasında bir bariyer olacak ancak daha sonra bu bariyer ortadan kalktığında süper kötüler birbiriyle savaşacaklar. Yani bugün hazırladığım King Thanos vs. Knull videosunda bahsettiğim gibi sadece kahramanların süper kötülerle olan mücadelesini izlemeyeceğiz. Şahsen bu durum bile benim Secret Wars'a olan beklentimi arttırmaya yetiyor. Ancak şu anda her şeyden önemlisi Doomsday'de yaşanacaklar olacak. Doomsday'de neler yaşanacağını da artık hepimiz ezberledik. Secret Wars'a gelecek olursak işte bu çok büyük sürprizlerle dolu olan bir serüven olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.